Bugün işte öğrendim ki bizim burada
Bir dizi programlar için Aksaray'a gelen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, ilin sivil toplum kuruluşlarının başkanları ile yaptığı toplantıda Türkiye'nin afet müdahalelerinde Covid-19 ile mücadelede yapılan çalışmalarına ilişkin aşılamada G20 ülkelerini geride bıraktıklarını söyledi.
Türkiye'de bir de orta ve küçük esnafın korunması.
Kentin sorunlarının konuşulduğu ve çözüm önerilerinin üretildiği toplantıda son 2 ay içerisinde meydana gelen sel ve yangın olaylarında Türkiye'de devletin tüm birimlerinin, tüm kurumlarının özveriyle çalıştığını belirtti.
Dolayısıyla bu çabalar bizi böyle bir noktaya getirdi.
Son 1,5 yıldır Covid-19 ile mücadele, Sağlık Bakanlığı'nın etkin rol üstlendiğini aktaran Kurtulmuş, aşılamada birçok ülkenin Türkiye'nin gerisinde kaldığını belirtti.
Bugün işte öğrendim ki bizim burada 220 sanayi kuruluşumuz var. Aksaray'daki organize sanayi yerlerinde. Bu çok büyük bir güçtür. Buradaki tesislerimizin her birinin varlığını koruması, artırarak bu süreçten kuvvetli bir şekilde çıkması inşallah hedefimizdir. Diğer taraftan da şuna dikkat ettik. Türkiye'de bir de orta ve küçük esnafın korunması, bununla ilgili borçların ertelenmesi, vergilerin ertelenmesi, yeni kredilerin verilmesi vesaire çeşitli kalemlerle 7-8 kalemde toplamda desteklendi. Bunların da toplam maliyeti 720 milyar TL'dir. Dolayısıyla bu çabalar bizi böyle bir noktaya getirdi. Aşılama meselesinde yine dünyaya örnek olan bir performans sergiliyoruz. Ve Türkiye G20 ülkelerinden, OECD ülkelerinin çoğundan çok daha fazla sayıda vatandaşını aşılamayı başarmış bir ülkedir. Maalesef artık çok marjinal hale gelmiş olmakla birlikte bazı çevrelerde hala aşı karşıtlığının propagandasının yapıldığını görüyoruz. Vatandaşlarımız büyük oranda buna itibar etmiyor. Buradan bir kere daha sizler vasıtasıyla bütün Aksaraylı kardeşlerimize, bütün vatandaşlarımıza tavsiyemiz, nihayetinde kimse zorla aşılanamaz ama tavsiyemiz odur ki herkes bu aşıları olsun. Çünkü kimin nereden ne şekilde bu mikroba yakalanacağı belli değil.